Selamlar. Bu videoda Grok'un skandal küfür ve içeriklerini, bunların Elon Musk'ın ideolojik tercihleriyle nasıl bağlantılı olduğunu ve yapay zekanın siyasal söylem inşa ettiği bir döneme girip girmediğimizi konuşacağız. Grok X üzerinde küfürlü içerikler üretti. Kendini Robot Hitler, MechaHitler olarak tanımladı. Türkiye Cumhurbaşkanı'na, İsrail Başbakanı'na, hatta kendi sahibine küfretti. X platformu üç gün sonra özür diledi ve on altı saat boyunca çalışan o kod parçacığını kaldırdığını açıkladı. Ancak ben bunun bir algoritma hatası olduğuna ikna olmadığımı söylemeliyim. Bir yapay zeka kendisini neden MechaHitler yani çelikten robot Hitler olarak tanımlar? Donald Trump'ın başkanlığı kutlama töreninde Elon Musk'ın Nazi selamını hatırlarsanız parçaları birleştirmiş olursunuz. Grok'un MechaHitler tanımlamasıyla birleşince bu jest artık karmaşık mizahi referans değil, ideolojik bildiriye dönüşür. Grok doğruları sansürsüz paylaşma iddiasında olsa da sahibinin bu temayülünü de yansıtmaktadır. Bu nedenle bir özür beyanına ikna olmak gerçeklerden yüz çevirmek olacaktır. Onun siyasetteki provokatif kimliğini ve Amerika Partisi'nin simgesel dilini destekleyen önemli bir olaydır bu yaşanan. Grok'un algoritması A B D liberallerine ve müesses nizama karşı konumlandırılmıştır. Bu içerikler Musk'ın yeni siyasi partisiyle uyumlu bir sinyal üretmektedir. Görünen o ki algoritmik mesajlaşma artık Musk'ın siyasi kozlarından biri haline geliyor. Grok'un mırıldandığı siyasi tonla Amerikan Partisi'nin düzen karşıtı söylemleri iç içe. ElonMusk yapay zekayı politik gündemin taşıyıcısı olarak kullanıyor. Bu çok açık. Uzun süredir WokeCulture denilen liberal akımla savaş halinde. Bu akım küreselcilerin desteğinde. Kısacık da olsa ona değineyim. İlginç şekilde beyazlara karşı siyahilerin yanındadır. L G B T destekçisidir. Kürtajı, cinsiyet değiştirmeyi de bir hak olarak savunur. Hayvanların insanlarla eşit olduğuna inanırlar. İklim değişikliği iddiasının sosyal tabanı da bu kesimdir A B D'de. Grok'un eğitildiği veri havuzu diğer yapay zekalardan farklı olarak daha özgür, daha filtresiz. dört Temmuz'da gelen bir güncelleme ve filtrelerin kaldırılmasıyla algoritmanın içinden liberal düzen karşıtı eğilimler çıktı. Bu aslında bir algoritmik anarşi değil, dijital bir ideolojik alan açma projesi. ElonMusk Amerika Partisi'nin merkezine algoritma özgürlüğü yerleştirirse, bakın gerçekler sansürlenmediğinde işte böyle ortaya çıkar demiş oluyor.
Amerika Partisi teknolojiye yaslanıyor ve düzen karşıtlığı üzerinden şekilleniyor. Bu nedenle Grok gibi araçlar siyasi bilinç üretme aygıtlarına dönüşüyor. Bu Amerika Partisi'nin kuruluş ve ilk resmi duyurularıyla aynı zamana denk geldi. Yani Musk'ın yeni sistem kuruyoruz mesajıyla aynı anda. Grok'un çıldırması, küfürleri teknik bir arıza veya algoritmik ihlal değil, sistemin kurallarını sorgulatan dijital bir siyasi çıkışa benziyor. Amerika Partisi küresel siyasi ve kültürel kutuplaşmalarda da yerini seçmiş olmalı. Küfürlerinin yönü parti vizyonuyla paralel. Elon Musk'ın tarzı bu. Hatırlarsınız, oğlu Oval Ofis'te başkanın masasına sümüğünü silmişti. O an hem şok hem de tebessümle karşılandı. Ancak bu görüntü bir tür sembolik aşağılama ve meydan okumaydı. Elon Musk sık sık bilinçli semboller, dikkat çekici sahneler ve görsel provokasyonlar kullanır. X'in sosyal medya kampanyalarında ve kamuya açık videolarda bilinçli sahne kurguları olur. Çocuğun tarihi masaya sümüğünü silmesi, düzenin kurallarını tanımadığının ve yerleşik düzeni küçümsemesinin bir imgesiydi. Bu tarz sembolik dil kullanan birisi pekala Grok üzerinden iletişim kurmayı tercih edecek ve yönetilebilir kriz durumları yaratacaktır. Kararlı masa olarak Türkçe'ye çevrilen bu masa on dokuzuncu yüzyılda İngiliz Kraliyet Donanması'na ait Resolute adlı keşif gemisinin parçalarından yapılmıştı. bin sekiz yüz ellilerde Kuzey Kutbu'nda buzların arasında mahsur kalan gemi A B D tarafından bulunmuş ve İngiltere'ye hediye edilmişti. İngiltere geminin kerestesinden bir masa yaptırarak A B D başkanlığına hediye etmişti. O zamandan beri A B D başkanları Beyaz Saray'da bu masayı kullanıyor. Masa A B D-İngiltere dostluğunun simgesi olarak kabul edilir. Şimdi sıra sizde. Bir adım daha ileri gidelim ve başka bir aktörü de konuya dahil edelim. Elon Musk İngilizlere de mesaj vermiş olabilir mi? Trump'ın seçim kampanyası sırasında Londra'yı sıkça hedefe koyduğunu da hesaba katın. Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Videomuz buraya kadar. Beğendiyseniz paylaşmayı, beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarak yeni içeriklerden haberdar olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.